Ahmet Davutoğlu hem siyasetin ana gündem maddesi koalisyon hem de terör ve terörle mücadeleye ilişkin dikkat çekici mesajları Twitter üzerinden paylaştı Erhan. Dün bilindiği üzere önce iki askerin şehit edildiği Kilis Dağ Hudut Karakolu'nu, ardından da iki polisin şehit edildiği Ceylanpınar'ı ziyaret etmişti Başbakan Ahmet Davutoğlu. Bu ziyaretlerine ilişkin fotoğraflar da paylaştı ama dikkat çekici olan kısım Davutoğlu'nun verdiği mesajlardı. Davutoğlu ülkemizi ve AK Parti'yi yolundan döndürmeye çalışanlar bilsin. Onlar bugün varlar, yarın yoklar. Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya, Kilis'e, İstanbul'a kadar bin yıllık kardeşlik türküsünü söyleyen bizler kıyamete kadar burada olacağız. Tüm vatandaşların müsterih olsun. Şefkat ve kudret eliyle devletimiz her türlü belayı def etmeye muktedirdir. Yavrularımızın gözündeki ışığı söndürmelerine izin vermeyeceğiz ifadelerini kullandığı mesajında Başbakan Davutoğlu, ardından da o dikkat çekici çağrısı geldi Davutoğlu'nun. Şimdi tüm siyasi liderleri kamu düzeni, demokrasiyi sahiplenme, silahların bırakılması konusunda ortak tavır almaya çağırıyorum dedi Başbakan Ahmet Davutoğlu mesajında. Daha sonra da yarın gerçekleşecek kritik randevuya atıfta bulundu Davutoğlu. CHP Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ile görüşmemizde hükümet ortaklığı dışında bu konuları da istişare edeceğiz. Süreç nasıl işlerse işlesin milletimizin verdiği ülkeyi yönetme sorumluluğunun gereğini yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın dedi Başbakan Ahmet Davutoğlu. Mesajlar böyle. Yarın koalisyon konusunda dikkat çekici bir gün. Önce Bakanlar Kurulu'nda Başbakan Ahmet Davutoğlu koalisyon konusunda kabine üyeleriyle bir değerlendirme yapacak. Ardından da akşam saatleriyle resmi konutta Kılıçdaroğlu'yla bir araya gelecek ve az önce yayınladığı Twitter mesajlarından da anlaşıldığı üzere sadece randevuda koalisyon konuşulmayacak. Bunun yanı sıra terör ve terörle mücadele de Davutoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun randevusunda ana başlıklardan biri olacak Erhan.